Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Şimdi kangal kuzularını besleyeceğiz. Yem aldım. Bakın şu şekil palet yem. Kuzular için iyi olacak. Hem gelişimleri için, çünkü küçükler. Şuradan da biraz yonca alacağım. Kuzucuklara şeyde vereceğiz emre. Lan baba mineye bakın dostlar. Nasıl yatmış buraya. Şeyi almayalım çöpe. Kuzu kardeşler. Birazdan bu çakılı da yayacağız. Yol çakılı. Gel gel gel. Kuzular. Gel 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 Karabaş gel. Kuzular orada otlanıyor. Dostlar en sonunda geldi bu. Bakalım bir gün ilk kullanmamız nasıl olacak? Şimdi alta da yem yapacağız şuraya. Yalnız kuzuları buraya sü- gel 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 gel. Aa geliyor baba bak. Gel gel gel.
Gel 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 gel. Gel. Gel Karabaş sen de gel. Gel gel gel. Gel baba Karabaş'a bak nasıl geliyor. Gelin bakalım hadi. Gel gel. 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 Heh. Şöyle çek. Lan o ne ya, bir şey getirmiş. Dur dur. Bak diken takılmış. Tamam tamam. Bu tarafa geçin, bu tarafa. Heh. Hadi gidin yemden yiyin. Yemi ön tarafa koydum. Fifi hayır. Fifi. Sen buraya sen fifilik derdinde misin? Fifilik derdinde. Dostum bakın bunlar bunların elli kilosunu önemli değil o. elli kilosunu üç yüz elliye aldım. Böyle palet kuzu yemi. Bunu yiyecek kuzular daha iyi gelişecek. Bak Karabaş onlara kızıyor. Lan! Videolarda görüyordum yorumlarda. İşte yemli kal, yemli kal. Aldık. Yemli zaten aklımdaydı ama marangozcu anca çakıp gönderdi. Daha sonra bunun bir de demirini alacağım. Lan anam Fifi, Fifi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bakın güzel ha. Yoncalar aradan çekiyorlar. Hem boşa gitmiyor saman. Dur dur dur. Dostlar şimdi şuraya bakın şöyle güzel bir palet buldum. Bunu ahırın kapısını yapacağım. Şöyle gelelim. Şu şekil kapı olacak. Yani koyunların olduğu yer. Ha buralara şey gelecek. Ağaç gelecek. Çerçevesi böyle güzel menteşeli kapı yapacağım. Bunu kendim yapacağım.
Şurada bir
Gel gel, sen kaos çıkartacaksın, gel. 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 Dostum bu arada evin tahtalarını aldık. Pazartesi günü inşallah burada olacak. Bu arada tahtalar, çatı tahtalar on dört bin T L'ye mal oldu. Ee, çam ağacından. Yani kavak da var. Kavakta, kavak ağacını kullanırsak dokuz bine geliyor. dokuz bin beş yüz. Ama biz çam kullandık ki düzgün olsun. İnşallah gelecek. Bir an önce şu çatının kaplamasını yapacağız dostum. Bu önemli. Ondan sonra evde küçük bir de değişiklik yapacağım. Tuvalet banyoyu dış kısma veriyoruz ki oturma yeri büyük olsun diye. Bakın diğer koyunlar dışarıda otlanıyor. Ha bu arada niye onlar burada değil diye düşünüyorsanız dostum, onlar arpa yiyor. Arpa, yani bu kuzu yemini vermiyoruz onlara. Onlara arpa yonca karışım, saman. Bu kuzular için özel olduğu için, bir de karabaş biraz zayıf ya, ondan. Biraz kilo alsın diye onu da buraya aldık. Bak Blue Cheese'e bak. Ne yapıyorsun kız? Senin oraya biraz sprey sıkmamız lazım. Gel. Gel. Blue Cheese gel. Blue Cheese. Right. Şimdi bunları da videodan sonra bunları da güzelce yayacağız. Bir iki traktör daha geldi mi çakılla işimiz bitiyor. Dostum bu nalet çamur öyle bir şey ki sizi bıktırıyor. Yağmur bir yağıyor, ayağınızı bir basıyorsunuz. İki saat ev pisleniyor, şey oluyor. O yüzden dedim çakılı yapalım. Buraların kışı ağır gerçekten. O yüzden düzgün olsun, ayağımız zırt pırt çamur olmasın. Ya bir dakika, bir şey demeyeceğim. Dostlar videoyu artırmak istiyorum ama dışarıda da işler yapıyoruz. Sürekli işler, gidiyoruz, şey arıyoruz. E, tahta arıyorsun, bir gün gidiyor zaten. Yoğun yani, acayip bir yoğunluk var.
Böyle böyle videodan sonra yayacağız. Bu arada su filtre sistemini merak ediyoruz. Ona bir bakalım. Bir dakika hapşuracağım. <laughs> Dostlar bakın bu şekilde şöyle gösterelim. Buraya doluyor. Buradan şu tarz motorla yukarı tanka alıyor. Bunu tabi her gün yapmıyoruz. Haftada iki kere. Şu tank şimdilik bu tam işlev yapmıyor. Burada bir yanlışlık yaptık. Ama daha sonra onu ayarlayacağım. Şu an tek işim bu olsa uğraşırım dostlar ama çok yoğun bir düzen kurma çabasındayız. O yüzden yavaş yavaş oluyor. Bu arada bu dolmak üzere, hatta dolmuş neredeyse. Bir dakika. Dostlar burada iş bitmiyor. Bura normal bahçe değil. Bura çiftlik gibi düşünün. Sürekli iş var ama ileride sistem düzen oturduğu zaman kolaylaşacak her şey. Şimdi başka neler var? Köpeklerin yemeğini vereceğiz. Hatta köpeklere de ufaktan yemek vermeye başlayayım. Bu ikinci part veriyorum. Sabah verdik. Şimdi şöyle gösterelim bir.
Bırak onu, bırak. Gel yanıma gel şöyle. Onu bırak. Çekil. Şşt. Dostlarım şurada kelebek var. Bölüştüreceğiz. Al al ya al. Al. Dur al. Dur. Al. Al yedi. Şimdi. Şşt. Çavuş gel. Blue çiz gel. Şşt, Fifi çekil sen çekil. Şşt. Tamam yesin. Dostlarım kuru mamada takviye edeceğim. Bu aparatif veriyoruz bunu. Gel gel. Şşt, dur, dur, dur.
Allah. Bu girdi araya. Gel buraya.
Tamam, tamam. Keseriz onu.
Neyse bir tane edikli işte. Ne kadar az yer edikleme senin için o kadar avantajlı. Şşt, ne yapıyorsun lan? Gel bakayım bir.
Fifi dayak yiyeceksin.
O kaldı.
Şimdi Herkül'e verelim. Geç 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 kızım. Vay! What? What? What?
Abi bu kardeşi bir dakika şu içeri bir alalım ya. İşimizi bozuyor. Al Fifi al. Şey. Dostlar bugün böyle rutinimiz böyle yani. Şimdi hafif yediler, biz çok yükleme yapmıyoruz. Akşamları bu saat mamalarını veriyoruz. Herkese eşit. Ee, çavuş bir tık fazla yiyor. Herkes bir tık fazla yiyor. O yüzden durumlar böyle. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.